Bu videoda şu ortadaki yere odaklandığınız zaman etrafınıza sonra bakıyorsunuz ve oradaki eşyalar da böyle dalgalanmaya başlıyor. Ben iyice odaklandım o kırmızı noktaya. Bakalım etrafımdaki eşyalar da aynı şekilde olacak mı? Bakıyorum, odaklandım, odaklandım. Birazdan etrafımdaki eşyalara bakın. Bir şey diyeceğim. Niye böyle oldu? Bir, bir karıncalandınız, bir şey oldu size arkadaşlar, iyi misiniz? Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Ben Emre. Bugün beynimizi ve gözlerimizi inanılmaz şekilde yoracak ve kandıracak optik illüzyonlara bakacağız. Bu arada şöyle videoya geçmeden önce buyurun şöyle bu kolonya alın. Şöyle vallahi bitmek üzere kolonya. Kolonyanın fiyatları da iyice arttı. Siz artık istemeyin benden kolonya falan. Bu arada unutmadan söylemek istiyorum. Mart ayının sonlarına doğru, yani yirmi dört yirmi beş gibi Leyla adlı şarkım çıkacak. Kanalda bildirimleri açarsanız şarkının bildirimleri de size gelir yani, haberiniz olsun. Bu ayın sonlarına doğru hepinizi kanalda görmek istiyorum, haberiniz olsun. Leyla bildirimini gördüğünüz an kanala uçun. Fazla uzatmayalım, kanala abone olup videoya like atmayı kesinlikle unutmayın ve şuradan çıkan Instagram hesabımdan beni takip ederseniz çok mutlu olurum. Ve şimdi daha fazla uzatmadan hop video. Evet, başladık. Şu anda gördüğünüz kuşun gözüne odaklanın. Başka hiçbir yere bakmayın arkadaşlar. O siyah nokta var ya, oraya bakın. Bakın ben size deyince bir anda duvara bakın abi. Boş bir duvara bakıp gözlerinizi kırpacaksınız. Bakın iyice, bakın iyice. Ben söyleyince şimdi bak. Gözünüzü kırpın duvara bakıp. Bak yemin ederim ben kuş görüyorum. Siz görüyor musunuz? Böyle mavi renk tonlarında, kırmızı değil ama mavi renk tonlarında bir kuş görüyorum şu an. Gören ve göremeyen her kim varsa bunu yorumlara yazın. Çünkü o noktaya tam odaklandığınız zaman ve boş bir duvara böyle bakıp gözünüzü böyle kapatıp açarsanız net görüyorsunuz o kuşu. Şimdi de bu yuvarlak dairenin içindeki beyaza odaklanın. Yani biz böyle oraya odaklandıkça o kenardaki renkler gidecekmiş ve biz hala orayı renkli görecekmişiz. Ben şu an iyice odaklandım, bakıyorum. Gerçekten gidecek mi? İyice odaklandım, odaklandım. Gözümü arada bir kırpıyorum ama inşallah bir şey olmuyordur. Odaklandım ama hala renkler var, değişmedi abi. Gözümü falan mı kapatmam gerekiyor acaba, anlamadım. Şu an bakıyorum, renkler gitmedi hala. Bir şey diyeceğim, ben şu an beyaz, siyah, gri acayip renkler görüyorum. Bana bir şeyler oluyor. Bir şey diyeceğim, renklerin hepsi gidecek dedi ama ben şu an baktığımda beyaz, gri, siyah görüyorum abi. Ama ilk başta bir farklı ton oldu. Aradan iki üç saniye geçtikten sonra beyaz, siyah, gri tonlar oldu. Sizde de aynısı oldu mu? Oğlum bir şey diyeceğim ya, ben gözlerimi bozacağım videoda. Akıl sağlığımı kaybedeceğim. Bu nasıl bir video ya? Yine aynı şekilde şu ortadaki siyah noktaya iyice odaklanın. Yani buna tam odaklandıktan sonra duvara bakınca tam bu gördüğümüz şeyin aynısını görecekmişiz. Öyle söylüyor abimiz. Ben iyice odaklandım o siyah noktaya. Odaklandım, odaklandım. Bakıyorum, gözümü ayırmıyorum oradan. Siz de ayırmayın. Baktık, baktık. Bak duvarda aynısını göremezsem sana söverim bu arada. Bak benim vaktimi çalıyorsun şu an. Baktım.
Ya kare bir şey görüyorum da renkleri turuncu ve mor görüyorum renkleri ben. Arkadaşlar ben duvara baktığımda tam kareyi gördüm. Turuncu ve mavi miydi ya? Tam olarak unuttum ne söylediğimi. Vara gidelim şöyle, kameradan tekrar önceki sahneye gelelim. Renkleri turuncu ve mor görüyorum renkleri ben. Ben iki renk gördüm yani. Siz hangi renkleri gördüyseniz ama gerçekten çemberi de gördüyseniz bunu yorumlara kesinlikle yazın. Çember değildi bu arada, kareydi o. Yine aynı abimizle devam ediyoruz. Yine şu ortadaki artı siyah yere odaklanın diyor. Ben etraftaki renklerin hepsini kaybedeceğim birazdan ama siz hala renkli göreceksiniz diyor. Ah yoruldum konuşurken. Odaklandım hadi. O renkler kaybolmazsa harbi sana çok pis söverim bu arada bu sefer. Ama genelde aha vallahi aha. Bak no, ortaya bakınca renkli görüyorum. Pembe, yeşil, e, mavi. Ama etrafa bakınca bembeyaz oluyor. Çemberlere bakın. Oğlum ben yemin ederim akıl sağlığımı yitireceğim bu videoda ya. Vallahi optik illüzyon dedikleri bu mu abi? Kendimi gerçekten tuhaf hissetmeye başladım. Artıya bakıyorum, her yer renkli. Çemberlerin içine bakıyorum, renk yok abi. Nasıl oluyor bu? Bu videoda şu ortadaki yere odaklandığınız zaman etrafınıza sonra bakıyorsunuz ve oradaki eşyalarda böyle dalgalanmaya başlıyor. Ben iyice odaklandım o kırmızı noktaya. Bakalım etrafımdaki eşyalarda aynı şekilde olacak mı? Bakıyorum, odaklandım, odaklandım. Birazdan etrafımdaki eşyalara bak. Bir şey diyeceğim. Niye böyle oldu? Bir, bir karıncalandınız, bir şey oldu size arkadaşlar, iyi misiniz? Bir şey diyeceğim, her yer çok tuhaf oldu şu an oğlum, ne oluyor ya? Yemin ederim gözlerime bir şey oldu benim. Yine aynı şekilde şu adamın ortasındaki bu burnunun üstündeki noktaya bakacakmışız. Oraya iyice odaklanın ve sonra yine duvara bakın diyor. Bakıyorum ne olacak? İyice odaklandı burnunun üstündeki noktaya. Çok sinir bozucu bir nokta ama olsun. Bakıyorum. Evet odaklandım, iyice odaklandım. Duvara bakınca onu göremezsem söverim. Bak aa, aa çok güzel bir kadın var duvarda şu an. Oğlum nasıl oluyor ya? Arkadaşlar bir şey diyeceğim. Çektiğim en iyi tepki videolarından birisi olabilir ve gerçekten inanılmaz eğleniyorum şu anda. Bu arada o burnunun üstündeki noktaya bakınca duvara baktınız değil mi? Kadın direkt gözüküyor ve gerçekten güzel bir kadındı yani. Evlenmeyi düşünebilirim onunla. Ya saçmalamayın, şaka yaptım ya. Şimdi burada bize bir süre belirlendi. Burada hangi emojiden iki tane var diyor. İyice odaklanın bakın. Bakıyorum şöyle, süremiz azalıyor. Bakıyorum, bakıyorum, bakıyorum. Ben bu konularda çok iyi olduğum için hemen cevap vermek istiyorum. Dur, verdim cevabı. Hemen bekle, veriyorum cevabı. Şu mouse'umun ucuna odaklanın. Bak burada bir tane şöyle diye şaşırmış bir şey var ve oradan bunda da var. Bak burada da var aynısından. İkisini de buldum. Bak mouse'un ucuna bakın. Biri bu, biri de bu. Ben bu konularda çok iyiyim bildiğiniz gibi. Evet gördüğünüz gibi doğru çıktı zaten. Buradaki emojilerden hangisi iki tane diyor. Bakıyorum hemen şöyle. Bu da çok basit gibi görünüyor. Pastadan bakıyorum yok. Ondan yok. Et yok. Orada şey yok.
Bundan yok. Buldum. Buldum. Dur dur dur. Buldum buldum. Cevabı hemen söylüyorum. Gördüğünüz gibi burada bir sandviç var. Ee, bu sandviçten bir de burada var. Ya, teşekkür ederim. Rica ederim. Sağ olun. Ne diyorum ben ya? Bu dünyanın en kolay emojilerinden birisi olabilir. Bunu ben biliyorum da o yüzden söylemek istemiyorum. Siz bulun hadi bak. Size süre verildi. Bulun abi. Çok basit. İyi bakın. En çok sol tarafa bakın. Bu tarafa bakın en çok. Bak gördünüz mü? Bak, çok basit ya. Süremiz bitiyor. Çabuk olun. Çabuk olun, süremiz bitiyor. Bitti. Ben size hemen söyleyeyim mi neyin olduğunu? Bak burada bir tane kedi var. Bu kedinin aynısından burada da var. Bunu önceden biliyordum ama. Bakalım burada ne iki defa varmış. E, iki tane bur. Ya bu çok basit ama yemin ederim direkt gözüme çarptı renkten dolayı. Ama söyleyeyim bak, süreyi harcamama gerek yok. Buradaki kaban. Ha burada da var. İki tane işte. <laughs> Ya bu çok basit oldu. Bu konularda çok iyi olduğumu size daha önce söylemiş miydim ben bilmiyorum ama gerçekten çok iyiyim. Evet, burası biraz bizi zorlayacak gibi. Burada hangisinden iki tane var aynı emojiden diyor. Bir şey diyeceğim. Renkler fark etmiyorsa eğer şöyle bir şey söylemek istiyorum süremiz dolmadan. Şurada bu kadın dans ediyor. Burada da var ama renkleri değişik. Yani bu olabilme ihtimali yüksek ama bilmiyorum olabilir mi? Süreyi devam ettiriyorum. Bakalım hangisinden iki tane var. Burada bir tane şey var. Orada Orada ondan var. Orada bunu bulamayacağım sanırım, dur. Ha, bulamadım bunu ya. Bu çok zor oldu. Siz buldunuz mu? Hadi ya, Allah kahretmesin. Şunlarmış bak burada, bununla bu. Ama bunlar da benziyor birbirine ama niye renklerini öyle yaptınız? Neyse şu an ilk defa kaybettim ya. Kendimi çok kötü hissettim şu an. Burada hangisinden iki tane var? Ee, uçaktan yok. Ee, bisiklet yok. Helikopter yok. Taksi yok. Şuradan oradan öyle. Ya, buldum. Buldum bak burada. Biri burada, biri burada. <laughs> Ya benim kafam çok çalışıyor bu konularda. Bu arada siz de hangilerini bilip bilmediğinizi yorumlara yazın ki ben de sizin kaçta kaç yaptığınızı anlayayım arkadaşlar. Kaçta kaç değil bu arada. Kaçta kaç. Burada ne yazıyor okuyabilir misiniz diyor arkadaşlar. Tam olarak bunları ben telaffuz edemeyeceğim size şu an. Çünkü İngilizcem o kadar o kadar zayıf ki çok kötü. Ama ben burada hangisinin yazdığını söylemek istiyorum. Bir dakika, şurada F var, burada E var, şurada A var, şurada T var, şurada H var, orada E var, burada R var. Anladığım kadarıyla üçüncü seçenek. Cevap veriyorum, en alttaki şık, e, son kararım. Bildim, vallahi bildim ama çok basitti bu ya. Burada herhangi bir şey görüyor musun diyor. Şöyle bakıyorum, sanki bir şey var ama yok gibi. Yani böyle bakıyorum, tek bir yere odaklandığım zaman bir şey geliyor gözümün önüne ama etrafa bakınca o dağılıyor, kayboluyor yine. Acaba ne çıkacak çok merak ediyorum ya. Böyle bir kafamı sallasam belki gelir. Yok olmuyor, yine bir şeyler yok. Bir, bir şey var ama ne olduğunu tam olarak çözemedim abi. Püh, Super Mario çıktı. Burada ne yazıyor okuyabilir misin? Bu arada bu çok basit ya. Check, chat, cheer yazıyor. Burada ne bak. Ben burada nereden anladım biliyor musunuz? Sonda T harfi var. Burada zaten T harfi var. Bu çok basit yapmışsınız bunu geri zekalılar. İkinci seçenek son kararım. Chat.
Doğru bildim. Burada da göz yanılması yaşayacağız. Mesela bir noktaya odaklanın, yukarılarda falan mesela şu an bir yere baktığınız zaman diğer siyah noktaları görmüyorsunuz ama yukarı bakınca siyah nokta var. Oraya bakıyorsunuz siyah nokta var. Ama tek bir yere odaklanınca farklı bir yerde siyah nokta görmüyorsunuz abi. Öyle de değil mi sizde? Yani ben de öyle şu an. Bende sorun yoksa eğer ben öyle görüyorum. Siz de eğer öyle görüyorsanız sıkıntı yok. Burada ne yazdığını görebiliyor musunuz diyor. Burada bir numara yazıyormuş. Şöyle iyice odaklanmaya çalışıyorum. Ne yazıyor lan orada? yedi var. bir var. Aha buldum. Peygamber Efendimizin doğum yılı. Hadi bilin. Bilenler yoruma yazsın. beş yüz yetmiş bir. Doğru mu lan cevap bu arada? Ben gördüm. Direkt gördüm yani. beş yüz yetmiş biri net alalım. İlk yediyi gördüm. Sonra biri gördüm. Sonra beşi gördüm. İnşallah doğrudur la bu arada. sekiz falan değil değil mi? O beş yüz yetmiş bir ya büyük ihtimalle. Aynen doğru, beş yüz yetmiş bir çıktı. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Bu tarzdan videoların daha çok gelmesini istiyorsanız kanala abone olup videoya like atarsanız çok sevinirim. Ve Mart'ın sonunda da Leyla adlı bir şarkı çıkıyor. Onun için de böyle her yerde paylaşımlar yaparsanız Emre Özdemir'in yeni şarkısı geliyor diye çok mutlu olurum. Şimdilik kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın. Bay bay.